Ne yaptık? Suyu oraya mı koydun?
Ha ha getiririm oradan abi.
Sen de getirdin ha?
Bugün evet.
O zaman hepsini getirmiş oldum.
Bugün salı. Sabah erkenden yine arkadaşımızı beslemeye geldik. Afiyet bal şeker olsun. Allah razı olsun. Yunus abim yardım ediyor. Etraf bomboş. Hiç kimse yok ama bu arkadaş hep burada bekliyor. Onun yuvası şurada ileride. O sekizli grup içinde yuva burada. Afiyet bal şeker olsun. Ye bakayım. Doyur karnını. Doyursan. Sana şimdi bir de Iminex veririz. Polivit multivitamin veririz. Tamam. Bak kendine. Cuma günde birinci karmayı yaptırırız inşallah. Sabah çok sakin. Yüksel mi sen? Semra Ülküsel hanımefendiye de teşekkür ederim konserveler için. Çok güzel bir konserve, parça et. Keyifle yiyor arkadaşımız. Evladımız yiyor. Adı uzun yaşasın, uzun ömrü olsun, yaşar. Bitir sen, bitir hepsini. Bitir, bitir, bitir. İki tane açtım sana. Afiyet bal şeker olsun. Bitir sen hepsini. Afiyet olsun. Ey kurban oldum, tek kaldı. Bu dağlarda annesinin yanında. Annesi yukarıda duruyor. Artık bizim sabah erkenden mama getirdiğimizi biliyor. Ye kuzum sen. Ye. Doyur karnını. Afiyet bal şeker olsun sana. Köpek nasıl şişti. Bugün salı sabahı.
Seni yerim.
Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakalım. Doyurun karnınızı. Tamam mı? Bugün çok teşekkür ediyorum bizlere mama ve konserve yardım yapan Nihat abime. Gelin, gelin arkadaşlar. Yukarıdakiler. Hafiften aç, sesini duyar şimdi onlar. Gelin, gel. Hafiften koy abi buralara. Diğerini de az az. Gelir onlar şimdi yemeğe. Çok teşekkür ediyorum Nihat abime. İyi bakayım. Gel kırmızı. Gel evladım, gel sen de gel. Hemen ye şundan bak. Gel ye. Onu da yukarıdakilere verelim. Şunun içerisine koyayım ben yuvanın oraya. Anne gelmedi. Bugün salı sabahı erkenden. Gel sen de. Gel. Gel bak gel. Yunus abi sana da verecek. Onu kırmızının içine koy leğene bakayım o yiyebilecek mi? Yedirirler mi ona? Yavruya mama vermeye gelmiştik.
Korkmayın tamam ya gel.
Bütün yetişkinler de gelince onlara da verelim dedik yesinler diye. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin arkadaşlar. Doyurun karnınızı. Nihat abinize mama ve konserveler için de teşekkür edersiniz. Dök içine bakayım abi onu. Ha öyle mi? İyi. Ye kızım, ye çabuk, ye çabuk ye. Gri olan.
Ya sen ama olmaz ya.
Evet yani sen yedin bak şu kül kedisi yemedi.
Tekin maske sen de hemen var ya. Kokuyu alıyor hemen.
Teşekkür ediyorum Nihat abime.
Al.
Evet aynen öyle. Evet. Ver ver abi onlara da gene.
Görüyor musun? Maske gibi yapacaksınız.
Küçüğe ver bakalım. Gel.
Bunlar yemiyor şu zeytini.
Küçük, küçüğe ver bakayım abi. Aferin sana. Aferin. Sen de ye öyle alış. Heh, yut öyle. Yut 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 yut.
Dur ağzını kesersin dur.
Evet. Yut abi. Ver abicim onu sen. Gene açayım. Bugün salı akşamüstü çok teşekkür ediyorum Nihat abime ve Sunay hanımefendiye. Küçük yiyor mu?
Al aşkım al.
Aslan küçük. Alış sen de gene vereceğim ben sana ama.
Sen de küçüksün değil mi?
Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakayım arkadaşlar. Doyurun karnınızı. Teşekkür ediyorum Sunay hanımefendiye ve Nihat Bey'e. Al bir tane daha vereyim abi.
Abi sarmak gerekiyorsa.
Ha yok, sarmaya gerek yok da. Kurur o üç beş güne kadar. Al abi bir tane daha.
Şimdi abi.
Versen kömürden başla. O kırmızıya da ver de. Ayak.
Buradaki sarı yemedi. Gel.
Evet. Alnı beyaz.
Dur. Hayır hayır. Sen gel gel buraya. Çekil. Maske. Yarım kilo yedin dur.
Ver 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 ya. Yesinler. Kömüre ver. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakalım. Bunlar da kıyma olduğu için dökülemeyince kaşık kaşık veriyoruz onları da. Teşekkür ediyorum Mithat abime ve
Ya sen yiyemiyorsun ha.
Sunay hanımefendiye. Cam göze ha, ona da ver. Bak kırmızı cam göz geldi. Aa, bıdık da geldi küçük tekrar. Eğer varsa ona koy, kocaman yutsun hemen. Heh, yut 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 yut. Yut sen, yut yut.
Yutamıyorsa
Ona kaşığın tamamını ver.
yalıyor.
Belki yutar. Koca kaşık al ver.
Ne vereyim gel.
Arkada kim kaldı?
Al al korkma babacığım al. Sen çok göz açıksın.
Afiyet bal şeker olsun bakayım. Çok teşekkür ederiz Nihat abime
Bazıları ağzını tam açamıyor.
ve Sunay Hanım'a. Evet. Bazıları biliyor yutmayı iyi.
Bak. Gördün mü? Dur şu çete liderine vereceğim.
Evet.
Çekil.
Bir de şu su içene verebilirsin abi.
Elime.
Evet. Su içene de verebilirsin.
Cam göz. Sen almadın gel.
Evet, cam göze de ver. Yunus abi iyi alıştırdım bunları. Gel kızım gel, gitme gel.
Gel gel. Sen de çok tatlısın gel.
Evet gel.
Gel. Sen çekin ya.
Ne oldu ne oldu? Afiyet olsun arkadaşlar. Bugün salı akşamüstü. Burası da diğer bir besleme alanı. Çok teşekkür ediyorum can dostu Nihat Bey ve Sunay hanımefendiye.
Bizlere hem mama hem konserve verdiler. Kaşlı var bak, sen diğer taraftakini ye. Değerliyi rahat bırak. Kocabaş gelmedi. Sürmeli öbür tarafta değil mi arkadaşlar? O hani güçlünün olduğu yerde. Tamam. Afiyet bal şeker olsun. Teşekkür ediyorum Nihat Bey ve Sunay Hanım'a. Mama ve konserveler için. Gelin burada var. Gel kardeşim. Hoş geldin. Afiyet bal şeker olsun. İyi bakayım. Doyurun karnınızı güzelce. Nihat abinize ve Sunay ablanıza teşekkür edersiniz. Tamam mı? Ya eksikler var, bekliyorum. Kocabaş yok, güçlü yok. Afiyet olsun. Çok susamış Tarçın Hanım. Beşiktaş yok, tazı yok. Onları öbür tarafta orada veririm dumana falan. Bir yer daha var beslenecek. Oraya da götüreceğim mamadan. Konservelerinizi şimdi size vereceğim arkadaşlar. Kocabaşı bekliyorum bir. Afiyet olsun Kaşlı. Ye bakalım güzelce. Doyur karnını. Teşekkür edersin Sunay ablana ve Nihat abine. Afiyet olsun değerli. Ye bakalım.